Herkese merhaba. dokuz Mayıs Pazartesi. Hepinize hayırlı işler ve bol şanslar diliyorum. Bursa'da dokuz koşulu program var. iki altılı ganyan olacak dolayısıyla. İlki birinci koşuyla saat on dörtte başlıyor. İkinci altılı ganyanda dördüncü koşuyla on beş otuzda başlayacak. Birinci koşuya baktığımızda üç yaşlı Arap taylarının maiden koşusu bin iki yüz metre kum pistte maiden'dan çıkmak için koşacaklar. üç numaralı Boğazlayan ile sekiz numaralı Reşide ekürü olarak koşacak. Ben dört safkan burada önereceğim ki koşmamış burada sadece bir safkan var. bir numaralı Akhenaton var. Onun da ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Diğerleri hepsi bir veya iki kere koştu ve e, koştuğu koşulara baktığımızda sekiz yüz metre çim pistte koşan e, dört numara, altı numara ve on numara var. En iyi dereceyi de e, dört numara yaptı. sekiz yüz metre çimi e, elli bir yetmiş yaptı. Ve altı numaraya baktığımızda elli iki yirmi üç, on numarada elli üç sıfır beş yaptı. Ben dört safkan dediğim gibi değerlendirmemi aldım. İlki Onur Yıldız İdaresi'nde Artos temsilcisi Sayın Çelik Ekürüsü'nün tayı altı numaralı Gangaster Maiden'dan çıkmaya en yakın tay olarak görüyorum. Rakip, rakipleri beş numaralı Erşafak ki bugün ilgilileri takılarına değişiklik yaptı. Mustafa Çiçek'le yine Maiden'dan çıkmaya yakın bir tay. dört numaralı Can Yurt yani çimde üçüncülük yaptı. Yani çimde daha iyi koşmasını bekliyorum. Dolayısıyla bugün kum pistte koşacak üçüncü tercihimde önerdim. Ve son olarak sürpriz yapabileceğini düşündüğüm ekürülerden üç numaralı Boğazlayan'ı da e, önereceğim safkanlardır. Sıralamam altı, beş, dört ve üç birinci koşu için. Bursa'da ikinci koşu üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum pistte koşacakları handikap on altı koşu. altı safkan yarışa kayıtlı. E, tabii Zal oğlu, Zal'ın oğluna e, baktığımızdaki koşularına burası bir handikap on altı dedik. E, Zal'ın oğlu ki koşuları son yarışı kısa vade altı, ondan önce grup üç, e, şartlı koşular kısa vade açık yarış. E, yani daha sert gruplarla koştu ve son yarışını Özcan Yıldırım'la yine e, Bursa'da iki sıfır sekiz altmış sekiz ile bitirdi iki bin metre mesafeyi. Öncelikli safkanım e, hatta epeyce önde. E, Çok şanslı bir safkan. iki numaralı Taşon da son üç yarışını kazandı ve her yarışında üstüne katarak geliyor. Bursa pistine ilk kez çıkacak. Bütün koşuları İzmir'de. Son iki koşusuna baktığımızda iki on iki on bir, son koşusu iki on bir kırk. Yani dediğim gibi her yarışında daha da formunu arttıran bir safkan Erhan Aktuğ ile, Aktuğ ile yazmak lazım. Son olarak da sürprize önereceğim safkan altı numaralı Polatcan olacak. bir, iki ve altı deyip üçüncü koşuya geçiyorum arkadaşlar. Üçüncü koşu bin dört yüz metre çim pistte koşulacak şartlı beş koşu. dört yaşlı Arap atları koşacak ve altı safkan yarışa kayıtlı. iki numaralı e, Özşimşek'e baktığımızda bu yıl dört kere koştu. üçünü kazandı. Diğerinde de e, ikincilik yaptı. Bunlar hep e, kum pistte. E, Özhaber'in yavrusu çim pistte de iyi koşması lazım. Hatta daha iyi koşması lazım. Tek olarak öneriyorum Özşimşek'i. Yanına at yazmak isterseniz üç numaralı Tiranlı ki iyi bir sürpriz olur burada. Ve bir numaralı Serkan'ın oğlu ikinin eksik koşması halinde devreye girebilecek safkanlardır. Özşimşek için tek diyorum üçüncü koşuda. Bursa'da dördüncü koşu dört yaşlı Arap atlarının bin dört yüz metre kum pistte koşacakları handikap on beş koşu ve burada e, yamak birler at binecek. E, yamaklara baktığımızda genelde birbirlerine çok yakın. E, tabii hiç kazanmamış e, yamak da var burada. En fazla kazanmış, e, yarış kazanmış yamak baktığımızda e, sekiz numaralı Ali Bey'in binicisi e, Halil Yol Açıcı şu ana kadar otuz altı yarış kazandı. E, kazanma oranı da yüzde altı. Kazanma oranı açısından baktığımızda da en yüksek dokuz numaranın binicisi Ali Yıldız. E, on altı yarış kazanmasına rağmen e, yüzde sekiz kazanma oranı var. E, diğerleri de dediğim gibi birbirine yakın. E, atların performansını da e, göz önüne aldığımızda ben e, burada altı safkan önereceğim. İlki iki numaralı e, Can Ömer'im olacak ki e, bu safkan daha önce kapalı gözlük ve e, dil bağı ile koşuyordu. Son iki yarışında e, dil bağı ve e, yanak peluşuyla e, sahaya çıktı ve e, safkanda e, epeyce bir e, performans değişikliği e, görüldü. Son iki yarışında üçüncülük yaptı. E, yani epeyce işe yaramış gözüküyor. Benim favorim iki numaralı Can Ömer'im olacak. E, sonra startta kalmaz ise e, Kaysbert'in yavrusu beş numaralı Can Hıraş e, ilk rakibi. dokuz numaralı Baba Bütün Berkcan temsilcisi. bir numaralı Borantay e, aslında burada en iyi safkanlardan biri de Yani aprantisi dolayısıyla ben dördüncü sırada yer verdim. Sonra yedi numaralı Bengütaş, o da startta kalıyor. E, iyi bir start çıkışı yapması halinde şanslı olabilir. Son olarak da e, Halil Yolaçıcı'nın bineceği sekiz numaralı Ali Bey. Kuponlara yazılması gereken safkanlar. Sıralamam iki, beş, dokuz, bir, yedi ve sekiz olacak dördüncü koşu için. Bursa'da beşinci koşuya geldiğimizde yine üç yaşlı Arap taylarının bölünen e, maiden koşusunun ikincisi. bin iki yüz metre kum pistte hayatlarının ilk birinciliği için koşacaklar. Önceliğim üç numaralı Demir Bey olacak ki bir kere koştu Bursa'da bin metrede bir on altmış üç ile ikinci kaldı. Eşkalini de çok beğendim Safkan'ın, Demir Döven temsilcisi. Burada beş hariç en fazla da dinlenmiş Safkan. yirmi sekiz gündür dinleniyor. Benim önceliğim olacak. Sonra e, ilk yarışında çok şanssızlıklar yaşayan e, Çim pistte dokuzunculuğu yaptı ama gerçek gücünü görmediğimizi düşünüyorum. Halil Kaplan'la dört numaralı Esen'in oğlu. İkinci önereceğim e, Tay olacak. iki numaralı Çağgür'e baktığımızda e, Nizamettin Demir ile e, Adana'da e, kum pistte koştu. E, bugün Adana'nın e, tersine pistte e, Bursa'da koşacak ve Nizamettin Demir'i de e, genelde Adana'da seyrediyoruz. Daha önce de Bursa'da e, iki sefer koştu ama bir varlık gösteremedi. E, bugün e, Çağgür ile e, hem Nizamettin Demir Bursa'da kazanabilir hem de Çağgür e, ilk birinciliğini e, kazanabilir. Onu da kuponlara yazmak lazım. Sonra beş numaralı e, Gece Işığı e, ilk kez koşacak. Ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. E, ki e, çok şahane bir e, pedigrisi var. E, Sürgüntay'ın öz kardeşi. E, bir başka kardeşi de Esen Nur. İkisi de çok e, başarılı safkanlar ki e, Sürgüntay on yedi yarışta yaklaşık dört buçuk milyon lira kazancı olan e, bir safkandı. E, dolayısıyla hazırlıkları da gayet iyi. Dolayısıyla bugün de e, Gece Işığı e, ilk yarışında meydandan çıkabilir. Son olarak da on numaralı Kıvılcım Kız Mustafa Çiçek ile e, yine şanslı olabilecek bir diğer safkan. E, sıralamam üç, dört, iki, beş ve on olacak beşinci koşuda.
Bursa'da birinci altılı ganyan altıncı koşuyla saat on dört, on altı otuzda sona erecek. Birinci altılı ganyan. dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin sekiz yüz metre kum pistte koşacaklar. Şartlı dört koşu. Burada da e, iki safkan arasında geçmesini e, bekliyorum yarışın. Ve ikisi de e, uzun e, aradır koşmuyor. Yaklaşık dört beş ay araları var. İlki üç numaralı Bestekar, ikincisi de yedi numaralı Sur Şahini. E, ikisi de aslında bir gündüzeli e, atlarıydı. yedi numaralı Sur Şahini el değiştirdi. Bugün yeni sahiplerinde ilk kez sahaya çıkacak. E, onlara da bol şanslar diliyorum. Önceliğim Bestekar olacak. İşman Çizik ile e, yarışı kazanmasını bekliyorum. Yanına at yazacak olursanız da e, yedi numaralı Sur Şahini diyorum. üç ve yedi diyerek birinci altılı ganyanla ilgili değerlendirmelerimi bitirmiş oluyorum. İkinci altılı ganyan değerlendirmemde görüşmek üzere. Bahtınız açık olsun arkadaşlar.